Bak gördün mü? Demek ki sana bir yer gerekiyormuş.
Haklısın abi. Bu geceden kalmaya başlasam ayıp olur mu?
Kime ayıp olacak? Bana mı? Bir saat sonra otelde buluşalım. Odana birlikte bakarız.
Sağ ol abi.
Ha Yılmaz. Bugün Canan'ı çıkardık.
Çok sevindim. İyi demek ki.
E işte her an her şey olabilir. Bu yüzden senin numaranı da bıraktım.
İyi yapmışsın abi.
Yılmaz, biz yarın yokuz. Bu arada ters bir şey olursa...
Merak etme abi. İlgilenirim.
Bir saat sonra görüşürüz.
Tamam abi.
Tamam canım. Kardeşinin kocası kendini öldürmek istemiş.
Çocuğun da başı dertten kurtulmadı be abi. Bir şeye ihtiyacı var mı acaba?
Yokmuş. Halletmişler. Yarın o uçak kaçta ya?
Sabah abi.
Öf be kardeşim, şimdi çekilir mi o protokol yani?
Davet önemli abi. Mecburuz. Otel işletiyoruz ve Turizm Bakanı davet ediyor. Gitmemiz lazım. Gitmemek olmaz.
Doğru. Gitmemek olmaz. Yahu galiba ben de iyice yabani oldum.
Estağfurullah abi.
Gel.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Abi bu nasıl otel odası böyle? Burası resmen bir daire.
Beğendiğine sevindim. Eksik gedik varsa haber ver, tamamlarız.
Çok teşekkür ederim abi. Her şeyi ince ince düşünmüşsün valla.
Biz sevdiklerimizi düşünürüz. Biz de böyle. Allah bilir ilk defa yalnız kalacaksın sen.
<laughs> Aynen öyle abi.
<laughs> Büyüdün artık, korkacak bir şey yok.
Gece yarısı ben korkudan annemin evine gitmeyeyim şimdi. <laughs>
Hadi sen yerleş artık. Biliyorsun biz Ekrem'le yarın Ankara'ya gidiyoruz.
Biliyorum, iyi yolculuklar.
Hadi keyfine bak.
Sağ ol.
Aslında buradaki otellerle ilgili hiç doküman yok elimizde.
Yok mu? Bir sürü bilgi getirdim size.
Görsel dokümandan bahsediyorum. Durusu'da o kadar işimize yarayacak fotoğraflar çekmişsiniz ki. Keşke burada da çekilseymiş. Tonlara daha fazla hakim olurduk.
Anladım. Dur, belki bir şeyler yapabiliriz.
Alo. Merhaba Filiz.
Merhaba. Nasılsın? Rahatsız etmiyorum ya.
Yo, hayır.
Ben bir şey rica edecektim.
Tabii, nedir?
Durusu'da çektiğim resimler çok işimize yaradı. Aynı şeyi buradaki oteller için de yapmak istiyoruz.
Hemen ayarlarız. Ayrıca ben şu anda oteldeyim. Yani istersen hemen ayarlayabilirim.
<laughs> Şansa bak. İyi olacak hastanın ayağına. Yalnız benim bir de oda içi çekmem lazım. Boş, uygun bir oda var mı?
Evet, çok uygun bir oda var.
Tamam o zaman. Hemen geliyorum.
Ben Murat. Filiz odasında mı?
Hayır Murat Bey, Ada Oteli'ne gitti.
Ne zaman dönecek biliyor musun?
Hayır efendim, bilmiyorum. Ne zaman döneceğini bana bildirmedi.
Teşekkürler.